Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Dün kanalımın yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bu Haxball'un ilk bölümü ama Haxball'un ilk bölümünde Haxball oynamayacağız. Haxball'da e, şey nasıl avatar yapılır onu göstereceğim sizlere. Arkadaşlar yapmamız gereken çok basit. Bir saniye. Şunu tam yapalım. Önce arkadaşlar bir odaya girelim. Girdik zaten, ben hemen start diyelim. Startsız da olur. Arkadaşlar şurada press tab focus, ay ne yaptım ben? Press tab focus öyle bir şey yazıyor işte. Size görüyorsunuz focus chat işte. Tab'e tıklayacaksınız arkadaşlar. Şurada slash mı ne? Bir saniye. Shift, şu shift, şu gördüm ben. Şu shift ile şuna tıklayacağız. Evet, şuna hemen yapalım. Biz, ben durdurayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptık. Elimde kamera olduğu için biraz uzun sürebilirdi yapması. Bir tane kendimize yazalım, evet. Yaptık değil mi şimdi? Şimdi şuraya arkadaşlar avatar yazacağız. Avatar. Hemen yazalım arkadaşlar avatarı. Hay. Avatar. Evet. Buraya da istediğimiz bir sayıyı yazabiliriz. İstediğimiz harf sayı. Ama arkadaşlar iki harfli olması gerek. Ee, mesela Fenerbahçeliler büyük harfle veya küçük harfle F B. Galatasaraylılar G S. Beşiktaşlılar B J K olmaz. Onun için ünlü bir oyuncusunun ismini Q yedi, yani Ricardo Quaresma'nın yazabilir. Bak Q yedi yaptık, ne oluyor? Sadece Q yedi değil, yani yanlış anlamayın. Bütün avatarları deneyelim. Bakın. T R, Türkiye gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, çok basit arkadaşlar avatar yapmak. Siz de Haxball oynayıp avatarlarınızı yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar avatar yapmayınca sizi acemi sanarlar da avatar yapmayı bilmiyor falan filan derler. Onun için avatar siz de yapabilirsiniz ama illa yapmak istemiyorsanız, memnunsanız yap, yapmayı, yani yapmak yapmaya da bilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben kendi avatarıma tekrar dönüştüreyim. Videom böyle arkadaşlar, eğer avatarınızı yapabildiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olun. Bana yeter. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşçakalın.